İbrahim Kahveci, 16 Haziran 2023, Karar. İnancın değeri. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemine çok karşı biriydim ve halen bu görüşümde ısrarlıyım. Bu sistemin geçmesi halinde iki şeyin yıkılacağını söylüyordum. 1. Devlet, 2. İslam. Önce şu notu düşeyim. Başkanlık sisteminde bütün devlet güçlerinin bir elde toplanmasına karşıyım. Bu sistem başkanlık sistemi ötesi bir şey. İkinci not, devlet elbette yıkılmaz ama kurumlar ve kurallar çalışmayacağı için devlet büyük yara alır. Nitekim yetkilerin tek elde toplandığı son 5 yılda adaletten tutun ekonomiye kadar çok yıkım yaşadık ve yaşıyoruz. İkinci not, İslam elbette yıkılmaz ama çok yara alır. Nitekim bugün birçok politika ve eylem İslam referans verilerek veya oradan bir güç alınarak yapılıyormuş gibi gösteriliyor. Ama yapılan U dönüşleri veya diğer yanlışlar toplumda genç kuşak üzerinde yıkıcı etkiler oluşturuyor. Bunca deisti kim nasıl yetiştirdi? Bugün AK Partili dindarların düşünmesi gereken en önemli meselelerden biri de budur. İslam'a verilen zararı ve temel İslami değerlerdeki yıkımı nasıl göğüsleyecekler? Vebal çok ama çok büyük. Şimdi son gelişmeye bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2021 Kasım ayında Nas ortada olduğuna göre sana bana ne oluyor diyerek negatif faiz politikasının fitilini ateşledi. O günden bu yana dolar 8 liradan 23 liraya yükseldi. Kur artışıyla beraber enflasyon %85'e kadar çıktı. Pahalılık ve bu pahalılık karşısında dar gelirlilerin durumu daha da ağırlaştı. Ucuz iş gücüne dayalı olarak adına önce Çin modeli dediler ama sonra hemen Türkiye ekonomi modeli diye düzelttikleri sisteme geçildi. Ucuz TL, ucuz işçi üzerine dayalı bir ekonomiye geçildi. Ve seçimler. Aslında herkes biliyordu bu politikanın seçimlere yönelik uygulandığını. Ekonomide tüketim çılgınlığıyla suni bir canlılık yaratılarak seçimler yapıldı. Seçime giderken de Erdoğan düşük faizle devam edeceğiz dedi. Uzmanlar uyarmasına rağmen hiç taviz verilmeden dünya yanlış yapıyor, bir tek biz doğru yapıyoruz denildi. Uyaranlarsa hain, mandacı, loncanın sömürge temsilcileri gibi çok ama çok ağır suçlamalarla karşı karşıya bırakıldı. Ve seçimler bitti. Yola iki faiz merkezinin temsilcileri olarak Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan getirildi. Faiz merkezinin temsilcileri söylemini aslında ben üzülerek kullanıyorum. Her iki isim de ülkemizin yetiştirdiği çok değerli kişilerdir. Sadece bu isimleri muhalefet getirseydi bu şekilde söylemi bugünkü muktedirler kullanacaktı. O yüzden bunu belirttim. Erdoğan uçakta verdiği söyleşide kabullendiğini açıkladı. Öyle cümleler kullandı ki ben yapmadım onlar yapıyor durumuna işi getirdi. Kısaca seçim bitti ve nas da bitti. İyi ama bu kişilerin ekonomi görüşleri belli değil miydi? Ve bu kişileri bu göreve kim getirdi?
Bu şekilde bakıldığında Kur'an-ı Kerim'deki nas ne olacak şimdi? Kur'an-ı Kerim referans verilerek yapılan uygulamadan dönülmesi gençler üzerinde inançsal açıdan ne ifade edecek? Deizm neden yayılıyor diye sorguladığımızda tam da bu gibi söylemler ve dönüşler etkili olmuyor mu? Bu referandum geçerse en büyük yara alacak dediğimiz İslam'ın ülkemiz üzerindeki durumu ne hale geliyor? Aslında bunlar bizim gibi uzmanların meselesi de olmamalı. Mesela seçimden önce İslam adına oy istenmesini dile getiren cübbeli vesaire dini söylemlerde bulunanların sorunu olmalı. Seçim bitti, nas bitti. Nasıl olur? İnancın değeri seçimle alakalı olabilir mi? Atılan iftiralar, suçlamalar ne olacak? Kul hakkı diye bir şey var mı? Ve sonuç, seçime giderken söylenen cümlelerin bir hükmü oluyor mu? Vatandaşa karşı söylem değişmedi diyorsunuz ama eylem tamamen zıttı olmuyor mu? İnancı kullanmanın seçimde etkisi olabilir ama ya samimi inançlılar ne olacak? İbrahim Kahveci.